Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Yeni dünya geldi arkadaşlar. Şimdi hayvanları yakalayacağız ve hediye kutuları yakalayacağız. Ama yerini bakalım. Şimdi gidelim bakalım yerlere. Hediye kutuları bakalım. Hediye kutuları bakarken arkana bakalım arkadaşlar. Yani hediye kutular, hediye kutular elmas ve para veriyor. Gideceğiz, onları toparlayacağız. Gidelim bakalım. Sahilinin suyun altında olsa olur mu? Suyun altında olabilir arkadaşlar. Gidip bakalım bir. Ay <laughs> öldük. Hemen gelip ım, suda şey şeyle yıkayalım. Şimdi burası da mağara arkadaşlar. Bak bu da tavuk ya. Ay. Şimdi bakalım hediye kutusu burada olabilir. Çünkü burada da saklayabilirler. Şimdi gelin üst katta yok. Ay. Hediye kutusu derken elmas yani. Ben çıkar çıkacak. Aa! Bir tane de şeyli çıktı. Bakalım burada var mı? Yok. Suyun içinde yok arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Yeni dünyayı da gösterelim size birazdan. O zaman gösterelim. Bakın. Aa, bu ne arkadaşlar bakın. Burada içecek satılıyor. Yani şurası içecekli. Buradan geliyorsunuz. Buradan içecek alıyorsunuz. Burada da deniz. Bakın suyun içine. Aa, bir şey yokmuş. Ama bakacağız suyun içine birazdan. Aa, bizde bu kalıyordu. Şu bakın. Bu kalıyordu bizde. Haydi bakalım. Arkasında yok. Hmm, nerede olabilir hediye kutuları? Nerede saklayabilirler? Yani o kadar fazla yer yok. Ay, o kadar sakla kız. Bakın. Aa, hemen bakalım. Denizin içinde olabilir mi? Hadi gidelim bakalım. Denizin içinde de saklı. Aa, bakın. Bu şey birlik ayıcı olabilir bakın. Bunun ismi birlik ayıcı. Bende de bu hayvan var. Kulaklık takmış birlik ayıcı. Bu birlik ayıcı arkadaşlar. Birlik ayıcı. Aa bakın burada şeyden daha var bakın. Balık. Arkadaşlar benim gibi balık. Balık var, gördünüz mü hemen?
İşte aldık. Bir tane de böyle çıktı. Bu, e, aa, bu kutu. Hediye kutusu. Suyun içinde hediye kutu bunlar. Aa, balık beni yiyecek. Isır beni balık. E, neden ısırmadı? Gelin evler olduğu yere bakalım sizlerle birlikte. Sizleri çok seviyorum. Şimdi evlerin içine bakalım. Bakalım şey evler yani şeylerden, oradakilerden. Hadi bakalım bakalım. Vay canına. Bakalım. Hemen motorumuza araba falan motor çıkaralım. Motor çıkaralım. Şuradan geçelim. Baksana herkes yeni dünyaya gelmiş bakalım. Arkadaşlarımız gelmiş, girmiş. Girmemiş. Bakın. Bir arkadaşlarımız gelmiş. Hemen bakalım hediye kutusu. Aa, hayvan yakala, koş koş koş. Bak bak bak. Aa! Bir. Şeylerden bakalım. Çok yaşa. Hayvanlar. Bakın. Size hayvanlarımı göstereyim bakın. Böyle, böyle, böyle. Bakın hayvanlarıma. Bakın ya ne kadar güzel. Bakın ben bunu tatil için yapmış. Burada benim ayıcıklarım var. Burada da plak var. Şey şey var. Bakın burada hayvan. Durmadan var Dodo. Bakın. Şimdi gidelim arayalım, aşağıya düşelim. Wii. Bakalım birleşeceklerin arkasında olabilir mi? Birleşeceklerin arkasında olabilir mi acaba? Yok. Yok. Yok arkadaşlar. Suyun içinde ne olabilir? Bakayım bakayım bakayım. Yok. Aa, bir tane bulduk. Bır bır. Yakaladık arkadaşlar bir tanesini. Şimdi bunun arkasına bakalım. Yok. Yok arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar bilmiyorum ki bulabileceğiz miyiz? Bunu bulamayacak mıyız? Bakın ya ne kadar tatlı. Şirin babalığı niye bak. Aa, kıza bakalım. Ben de o kızın aynısı yaparım bakalım. Mavi üstü tek de mavi. Neyse boşver. Biz sonra yaparız. Size de gösteririm kıyafeti. Aa, burada koş. Yakaladım. Bunun burada ne işi var? Zaten görürler arkadaşlar. Bunun burada ne işi var?
Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Gelin şunun içine bakalım arkadaşlar. Arkasına bakalım. Arkasında olabilir. Yok. Yok arkadaşlar. Şimdi şuradan geçelim. Yani biz buraya geldiğinde vardı. Yok. Birisi almış. Hemen gelin buraya bakalım ne varmış içinde. Burada da deniz tatili. Yani burada ev var. İçinde buradan deniz falan var. Kapıları açık tuttum çünkü yeri kaybedince olabilir. Yeri kaybederim zaten. Burada elmas falan yok. Elmas falan yok da bu kim ya? Annem. Hemen onun dünyaya kim ki bilmiyorum. İsmini daha bilmiyorum. İyi. Koş koş koş. Ee, Bakalım bakalım. Aa, buradan birisi geçti. Vallahi çok güzel prenses gibi ya. <laughs> Çok sevdim de niye bana benziyor? <laughs> Gelin arkadaşlar, beraber yapalım. O kızın ikizi olalım mı? Şimdi bakın böyle pateni var kızın. Kızın pateni var. Biz de takalım paten. Hemen. Ve gözlük var kızda. Kızın gözlüğü şeyden. Bakın böyle. Bir de o gözlükten alalım mı? Bakın. Hemen kızın aynası gözlüğü alalım. Kızın gözlüğü farklı ya. Arkadaşlar kızın gözlüğü farklı. Nasıl? Bu. Hemen kızı bulalım arkadaşlar. Kızı kaybettik. Kız! Neredesin ya? Arkadaşlar kızı kaybettik. Kız kayboldu. Nereye gitti bakalım mı dünyasına? Onun dünyadayım. Nerede ya? Kızı kaybettik. Ona beraber hediye kutu toplayalım mı diyecektik de. Kız yok. Arkadaşlar evlerin oraya gitmiş olamaz. Vah! Neyse boş verin siz. Burada da şey, neden buradan uçuyoruz ki? Ha, denize düşelim diye. Vah!
Bak böyle. Bak böyle. Bakalım burada hayvan yakalayacağız mı? Yok. Burada hayvan falan. Merkez. Çık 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 çık. Ya arkadaşlar kızı kaybettik. Aa, bu ne? Bakalım. Ekmek parça bana da bırakın. Arkadaşlar kız nerede? Bakın gemi hızlı gidiyor artık. Önceki videoda hızlı gemi gidiyordu. Önceki videoda polis olmuştuk arkadaşlar. Çok güzel. Bende de bundan çıkmıştı. Aynısını yapabilirizdir. Hadi bakalım aynısı çıkarsa. Yok arkadaşlar, kız yok kız. Ben size kızdan bahsediyorum. Size ne bahsediyorsunuz? Hemen bakalım nerede kız? Kızın çantası var. Çanta takalım. Şöyle. Ya! Bakın arkadaşlar ikiziz, yani bunu tanıtayım. Bu benim annem. Tanıştırayım ama şu an yanımda yok. Böyle rengi var galiba. Merhaba anne. Beraber hediye kutusu toplayak mı bakayım? Bakalım kucağını kabul edecek. Annemin hayvan değiştirmiş şey kapalı. Ya bu niye bana cevap vermiyor? Hey, biri bana cevap versin. Ama neyse onu da döverim diye yeter. Dur! Dur! Aa! Aa! Ama neyse arkadaş zaten ya. Hmm. Dünyasını kapatmış. Kapatmamış. Biz de onun dünyaya gidelim bakalım. Şerefsiz. Ben onu yakalamaya çalışıyorum. O nereye gidiyor ya? <laughs> Ben onu yakalamaya çalışıyorum. Bu nereye? Ay. <laughs> <laughs> Arkadaşlar çok güldüm. Ay, şimdi bunları hepsini kaka göndereceğim. Allah sıcak kaka. Ay. Şimdi kızın tekrar dünyasına gidelim. Ay, annemin dünyasına gidelim. Ben de değil. Arkadaşlar biraz gülünç. Arkadaşlar. Kız nereye gidiyor? Ben nereye gidiyorum? Bu nerede ya? Yakaladık. Arkadaşlar kıza bak, kaçmıyor. <laughs> Eve gidelim. Ona evi yazalım. Dur, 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 dur. Ne? Kızlar birlikte e, şey denize düştük. Kız. Aa! Arkadaşlar kız yok. Yahu! Bir cevap ver, neredesin? Bu kız şimdi yanında değil. Çıkmış olabilir, şuradan gitmiş. Var seni. Gidi gidi. Buradan gitmiş. Bakalım. Nasıl kaçabiliyorsa ben de kaçarım. <gasps> Burada olabilir. Şöyle yapalım ya. Haksızlık ama. O dünyadayız, kız nerede? Neyse ben buradan geçeceğim ve oradan düşeceğim aşağıya. Vallahi. Meyik bin. Evet düştük. Hmm. Arkadaşlar kızı niye konuşmuyor?
Sana diyorum ya. Konuş lan konuş. Herkes bize bakıyor. Ama neyse kızdı. Zaten biz o kıza şey yaptık arkadaşlar. Aklıma güzel bir şey geldi. Hop. Ben paten alalım. O kız bana tanıyacak arkadaşlar. Yani kız derken annem. Şimdi ayağımıza paten aldık. Gidiyoruz yanına. Biraz kıza benzedim bakın. Bu çünkü bu paten şeyi. Kolum yerinde mi? Ha, yerinde. Şimdi kızı kucağına alayım. Araba diyor. Araba çıkar. Bak arabamda. Bebe bebe. Ya boş ver ya. Zaten bizimle gelmiyor. Arkadaşlar herkes yeni aldığı o kıyafeti giyiyorlar. Ben niye giymiyorum? Bana da verdiler. Ben de giyeceğim. Herkes aldığı kıyafeti aldı. Ben almıyorum. İyi o zaman ben de alacağım. Şu kıyafet. Mü. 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 Bakın herkes o kıyafeti giyiyor. Ben onu giymiyorum. Ama ayakkabımız, biraz ayakkabımız yok ki. <gasps> Ne kadar güzel. Alalım mı? Aldık. Hemen alalım bakın. Çok güzel. Ciciliğim olur. Bakın biraz. Bu yeni şeyden. Kulaklık takayım.
Bir. Bir. Ee! Arkadaşlar o kızı kızarken sıcak oldum, öldüm yerde. Biri de bana yardım etse ölür mü ya? Bu benim boğazımı sıkacak, o da. Ne yaptım ben diyecek. Kimin boğazını ezdim? Çok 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 çok. <laughs> Kız şaşırıyor. Dur kaçma. Onu öldürdü diye kızdı. Kaçtı. Şimdi bana ne yapmış görsün. Bir kızı kaçırdık. Sık. Ne kadar tatlı kız değil mi? Hı, öpücük atıyor. Gördünüz mü ne kadar tatlı kız. Arkadaşlar her şeyi gördünüz zaten. Bugün videomuzdan bu kadar geçti arkadaşlar. Bugün videomuzdan bu kadar geçti arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bugün videomuzdan bu kadar geçti. Görüşürüz arkadaşlar.